Let's go, lose control, slip, slip and slide on the dance floor. Let's go, lose control, slip and slide on the dance floor. Let's go, lose control.
Three, two, one, drop it.
Üçlü var ama ringe gelmiyor bunlar.
Ringe gelmezseniz abi yine fazla yok.
Aa, ring, bir tanesi ringe geldi lan. Hepsi geldi daha doğrusu. Geri döndü. İkisi geldi ama.
Biri gitti.
Şurada bir silah gördüm. Halil bir tane silah bırakma. Var mı?
Pom- Pompayla dolaşıyorum valla.
Tamam kele, keleş buldum ben ha. Ses var. Üstümde.
Dışarıda bu.
Burada burada kırmızılar.
Hmm.
Abi bir saniye bir silah bulayım. Abi U M P buldum, geliyorum. Geldi biri geldi.
Nasıl bayılmadı bu?
Enemies ahead.
Tolga abi altımızda biri var.
Evet abi.
Köprüde canı bir.
Oyna abi.
Enemies ahead.
Abi oyna benimle.
Bekle geldim. Bas ola.
Nerede?
Tabi can basıyor üst katta.
Bende ne kask var ne yelek var abi.
Abi neyse gel bizimkilerin yanına oynayalım.
Sende var mı şey?
Adam buradaydı abi en son ya. Yok abi.
Burada burada sağda.
Geldim abi bir dakika.
Bir tane daha var, bir tane daha yok.
Abi adam hala ringde abi. O ringde ringde.
Abi ringde bir, bir yerde saklanıyor ya.
Bas Hakan ya şuraya.
Allah Allah.
He he.
Gel yürü.
Bas Hakan.
Bir tarafında saklanıyor.
Siz sağla gidin abi. Aynen öyle.
Şuralarda basmamış mı?
Odalara baksana.
Üst katlarda yok.
Bak çatıya, çatıya dikkat edin abi. Çatıda olabilir o. Bence aşağı inmedi.
Hiç ses de vermiyor ha.
Olabilir. Aa, atladı biri. Aynen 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 aynen. Şimdi atladı. Üçüncü katta mı? Üstümüzde abi bu.
Sesini aldım.
Abi
Aynen. Şurada bir yerde.
Üstümüzde.
Enemies ahead.
Gel gel Hakan.
Evet aynen.
Şimdi onun ağzına tüküreceğim ben bir dakika.
bekle bekle bekle.
Çıkıyorum çatıya. Dans ediyor şerefsiz ya. Bak bak. Bak bak. Kaçıyor.
<laughs> Yumruk atıyor bir de.
Dans ediyor lan beni gördü.
Silah bulamamışım.
Yok. Dans ediyordu.
Yoldan araba gidiyor Altın Milado.
Düşman görüldü.
Hala hangara kafa attı.
Betona betona.
Sen de kafa at.
Aynen. Betona dur Ako.
Direkt önlerine bakın.
Betonda dur.
Direkt önlerine gideyim.
Hayır betonda dur.
Betona dur halo. Mirado'yu alırlarsa boş oyuncu değildirler. Sağla açılalım biz Yunus abi gel.
Run.
Ya sen geri zekalı mısın?
Temiz, temiz.
İki mi?
Yusuf Kasi.
Güzel kastı.
Kapı açıldı.
Aa, aa dur dur dur.
Adam var.
Bot, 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 bot.
Bot değil, bot değil, bot değil. Taklit yapıyor, bot değil.
Bot, bot taklidi yapıyor şu anda işte.
Bot değil abi o.
Altına geçtiniz mi?
Çatıya çıkayım mı abi buranın?
Çık. Gel gel.
Tam buraya. Seriye çıkalım.
Bir dakika, burada kahverengi mi yoksa diğer tarafta mı abi o?
Hakan ben seninle oynadım.
Hakan yön tarafındaydı ama buradan da vururuz. Şöyle dikkat edelim.
Aa sanki.
Enemies ahead.
Şurada dikkat edelim.
Aa abi buralarda buralarda. Karşı evde. Bence.
Düşman görüldü.
Şurada gördüm gördüm aynen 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 aynen.
Enemies ahead.
O o o.
Aha. Nerede var?
Halis bu öndeki sarı beyazın altında. Hal
Yok onun öyle yere, yere attı o.
Halil şunun arkasında var.
Düşman görüldü.
Abi yine mi? Tolga abi gel, düştüm gel abi.
Ali bir saniye.
Abi sen, sen de yürüyoruz ama.
Hangisini aldın?
Ha buraya aldım.
He?
Bir aşağı atlayan vardı, bir de bu binadan atlayan binanın yanındakini aldım.
Aa dur dur, kaçıyor kaçıyor. Sağda sağda sağda.
Ha burada burada. Burada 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 burada.
Lan mini aldım.
Enemies ahead.
Bir dakika abi, bir dakika.
Halil oradan çık önüne çıkacaksın Halil. Oradan çık önüne çıkacaksın Halil.
Aynen.
Önümde de var. Atın abi.
Bitti mi abi?
Yok yok bayıldı bu. Komp var. Araba geliyor yoldan araba geliyor. Geldiğimiz yoldan araba geliyor. Köfteci. Köfteci. Çık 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 çık.
Arka mı ön mü?
Buradan mı?
Enemies ahead.
Ha, bu, bu tarafa abi yani bu, bu yoldan üstten geliyordu.
Enemies ahead.
Muhtemelen şu an buralara gelmiştir.
Abi karar verin.
Abi gel.
Tam bu tarafmış abi.
Enemies ahead.
Abi bu yoldan geliyor işte yani anladın mı? Şu ana yol var ya.
Durmuşlar.
Aa geldi.
Bir kişi demeyin ha.
Yok köfteciydi ya bilmiyorum ama kaç kişi.
Bence kalabalık abi.
Canım az.
Halil bas ben senin arkandayım.
O da burada. Bir ses aldım ama bunlar altın miradayı gördüler ya.
Burada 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 adam burada.
Tamam bittiler evdeydi diğer kişiler. Ya bu direkt öldü zaten ha bunlar. Ha bu ilk vurduklarımızın.
Halil info versene.
Yolda
Aa yok.
Abi can az onu, can az, can az, can az.
kaçtı sağ.
Ya bu çocukta pink var abi ya da bizde pink var abi.
Ben de vurdum ona bir tane.
Ben anlamadım gitti ben oyundan.
Araba.
Araba.
Hakan abi.
Ben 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 direkt basacağım.
Yunus abi senin o tarafa geçti abi.
Ya abi, abi yaptığı iş mi abi şimdi?
Enemies ahead.
Sonra da Yunus, Yunus abi küfür ediyor.
<laughs>
Sonra yürü.
Sanki araba sesi mi aldım?
Evet, araba sesi. Aynen.
Abi gelin gelin gelin.
Aynen.
Sizin taraf mı?
Abi geldi geldi bunun önünde. Bu evin önünde abi.
Yunus abi de burada mı kardeşim?
Bir baygın var.
Tam bu teknik geldi Hakan.
Bir abi. Ha bunda bıçak sahipleri.
Burası da bitti.
Evet, çıksana, skoplar var.
Pika, Picado çok kastı.
Bence Power'a gidelim. Power önemli.
Aa araba lan.
Araba lan.
Düşman görüldü.
Hadi canım.
Ne?
Ya yok öyle bir şey ya.
Yok artık.
Ya yok ya.
Ya harbiden olmaz ama ya Hakan.
Ha.
Aşağıda da.
Hepsi öyle, hepsi öyle o zaman abi. Coverlar yoksa hepsi öyle.
Abi şeyde atsana bir.
Hangardalar mı abi? İşaret atsana da.
Avra geçtiler abi, bir saniye bir saniye. Aa, oğlum adamlar burada ya.
Enemies ahead.
Gördüm gördüm gördüm.
Hangi birine bak? Dört kişiler oğlum, hepsi aşağıda.
Enemies ahead.
Lan Halil o o o
Şunun canı bir.
Enemies ahead.
kutsanmış çocuk.
Hepsi kullanmışlar.
Siz oraya bakın, ben arkaya bakayım.
Vallahi ben de anlamadım. Burada burada tam önümüzde, bir saniye. Hadi oğlum bir daha ver kafayı. Hadi.
Abi çıkartacağım, vur.
Yok çıkmayacak. Sen sen de can basıyor, can basıyor, bas.
Diğerini vur abi.
Tamam tamam sen vur.
Canaz. Geri koştu abi.
Ben arkaya bakayım.
Yorulma.
Tamam.
Sağda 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 Halil kaçacak.
Enemies ahead.
Temiz.
Tamam.
Ne abi benim kilim de geldi.
Kaç kaç kaldı?
üç kaldı abi.
Kaç kaldı? Üç kaldı. Onlar nerede lan?
Aş.
O zaman onlar da burada abi, burada burada.
Kanka yanınızdayız.
Aha şurada araba durmuş.
Nerede? İşaret.
Enemies ahead.
O zaman oradan bir yerden çıkarlar.
Ya bu abi bizim vurduğumuz adamların arabası.
Gördüm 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 gördüm.
Enemies ahead.
Ben biliyorum ya.
Sağda yoksa. Ha, iki üç bir.
Enemies ahead.
Hani lan?
Ya Hakan burada işaret atıyorum ya.
Enemies ahead.
Cover'ı var lan.
Ulan var ya bir tane headshot dedi bayılmadı ya.
Rush buraya.
Halil kaç kişi o?
Abi iki gördüm, üçüncüyü görmedim.
Düşman görüldü.
Tamam.
Bir tane bayıtım asacağım. Ya da bayıtmasın.
Coverlar.
Ya da bayıtmayın, direkt basıyorum.
Korkutuyorum ben sadece öyle.
Bu taşı alırsam bomba atarım.
Hala tam işaretimi yatıyorlar.
Enemies ahead.
Geliyorlar. Bak geliyor ha ona göre. Mirado geliyor şu anda.
Şuradalar.
Enemies ahead.
Tam işaretimdeler bak. Tam. Aha. Oo, başka bir yerden vurdu lan beni.
Ama vur şunu ya hadi.
Enemies ahead.
Bir tane daha var orada. Ya kaç tane vurdun orada, iki mi?
Abi işaret attığın yer burası.
Düşman görüldü.
Tamam. İki kal bir.
İki kişi oğlum orada yatıyordu ama beni başka bir yerden vurdular.
Bir kaldı. Ya şudur Hakan, vur bunu da.
Enemies ahead.
Bak şu ağacın arkası.
Enemies ahead.
Halil ona bir üç x Groza sprey.
Body yedi benden bak Hakan.